Yani önünüzde araçların yavaşladığını gördünüz, kümelendiğini gördünüz. Yahut da bir dönüşün olduğunu gördünüz. Muhakkak dönüşten önce hızınızı azaltıp dönüşe girmeden önce vitesinizi küçültüp daha sonradan dönüşe geçersiniz ya da önünüzdeki aracı daha yavaş takip edersiniz. Diğer örnek için yani bir kümenin, gruplaşan bir trafiğin içerisine yaklaşırken, yani orada bir kümelenme gördüğünüzde hızınızı azaltmaya başlarsınız. Vitesinizi önceden küçültürsünüz, sonradan onların içerisine dahil olursunuz. Şimdi böyle bir yerde de düşünün, sinyali eğer Mehmet Berke tam dönerken verseydi, hızını tam dönerken yavaşlatsaydı aracı ve vitesini tam dönerken küçültmeye çalışsaydı, bu üç işi bir arada yapmaya çalışacağı için ne olacaktı Mehmet Berke? Sence? Değil mi? Muhakkak bir hata oluşacaktı. Ya sinyalde, yani sinyal vermeye çalışacaktın, elin ayağın birbirine girecekti, direksiyon problemi yaşayacaktın. İşte hızımı mı azaltayım, vitesimi mi küçülteyim, mesafemi mi koruyayım, direksiyonumu doğru çevireyim, sinyalimi vereyim, değil mi? Evet arkadaşlar, muhakkak öncelikle önce sinyal verirsiniz. Mesela döneceksiniz. Sonradan hızınızı azaltırsınız. Vitesinizi küçültürsünüz. Mesela şu an. Sonradan da girişinizi yaparsınız. Yani bütün işlemleri bir araya getirmezsiniz. Yani sizi panikleten, korkutan ve hataya sevk eden şey bütün işlemleri son ana bırak.